Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir videoda tekrar bir araya geldik. Bugün de sizlere Satürn'ü anlatmak istiyorum arkadaşlar. Böyle arada bir gezegenlerle ilgili bilgi de vermek istiyorum. Ama tabii bu bilgileri verirken daha çok kendi tecrübelerimle gördüklerimi anlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi hani mitolojiye çok girmeyeceğim. Zaten mitolojiyle ilgili yeterince kaynaklar görebiliyorsunuz. Bir de böyle çok derinlemesine işte hakim olmamış. Mesela çok severim yani Kronos, o Titanların savaşı. Çok bayılırım yani. Zamanında mitolojiyle ilgili bayağı kaynaklar okudum. Hoşuma da gider işte o Kronos'un babası Uranus'u yaşadığı hikaye biliyorsunuz. Şimdi burada ama size ben Saturn gezegeni, işte haritalardaki etkileri falan biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle Saturn haritalarımız yani bakarken bir genel anlamıyla Saturn neyi gösterebilir? Şimdi Saturn biliyorsunuz Oğlak Burcu ve Kova Burcu'nun yöneticisi. Oğlak Burcu 10. evde çok temalı bir şey. Yani Saturn ilk aklımıza gelen otorite figürlerini gösterebilir. Saturn ailede sözü geçen insanları, aile büyüklerini anlatabilir. Saturn bize neyi anlatabilir? Saturn bize kronik hastalıklar anlatabilir. Elim olaylar anlatır. Acı, zorlayıcı olaylar anlatır. Saturn gerçekten yaşanabilecek zor, zorlayıcı durumları bize anlatır. Hani Satürn'le ilgili en temel şey kısıtlayıcı gezegen diyor. Gerçekten bu etkisi var. Ama ben mesela Satürn'le ilgili ilk kullanılan kelime hep disiplin. Ben onun yerine şunu kullanıyorum arkadaşlar. Saturn çalışmak, efor sarf etmek, sonra disiplin. İlk disiplin kullanınca yani akılda şey oluyor. Yani Saturn disiplin. Çalışmak arkadaşlar. Satürn'ün ilk kelimesi çalışmak. Yani biz bu hayatta çalışmamız lazım. Çalışarak tecrübe edinmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Bu maddi dünyada bir şeyler emek vermemiz gerekiyor. Bu yüzden Saturn bize ilk başta bunu söylüyor. Çalışmak, disiplin, evet doğru, disiplin anlatır. Bir zorlanmayı, kısıtlanmayı, elim durumları anlatabilir Saturn bize. Şimdi bunlar doğru. İlk bileceğimiz kelime çalışmak. Çalışmakla alakalı arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, genelde haritalarda yani herkes haritasını incelerken hep şunu görüyorum. İşte ikinci ev para evi, onun yöneticisi, ona bakılıyor. Altıncı ev çalışma hayatında nerede kariyer yapabilirim falan. O yöneticisi nerede? İşte 10. ev doğal olarak onun yöneticisi nerede? Ama şuna kimse bakmıyor. Saturn nereye yerleşmiş? Hangi eve yerleşmiş?
Bakın bu da bir meslek göstergesi. O yüzden Satürn'ün ev yerleşimi de mesela 3. eve yerleşmişse iletişim sektörü olabilir, öğretmenlik olabilir ama üniversite öncesi. Böyle bir şey yapılabilir mesela. Örnek veriyorum. Veya Saturn varsa mesela benim kardeşim de Saturn 5. evinde mimar. Tam yaratıcılıkla alakalı. Yani o yüzden Satürn'le ilgili benim mesela 9. evimde astroloji <laughs> hani bu alanda para kazanabileceğimi söylüyor Saturn. Ama tabii Satürn'ün zorlayıcı etkileri var. Şimdi arkadaşlar Satürn'le ilgili zorlayıcı etkileri de şunu söyleyeyim. Genelde insanların yani yine yaptığı bizim algımızda çok yanlışlardan birisi. Mesela Satürn'ü gördüğümüz an bir haritanın bütününü incelemeden hemen Satürn'le ilgili mesela şurada zorlanma yaşarsınız diyor. Benim mesela kardeşim 5. evinde işte çocuğu var. Hani veya işte yaratıcılık dediğiniz mesela mimar. Çünkü çok çalışıyor, çok çalışkan. Güneşini üçgen açıda. Tam üçgen. Güneşi Oğlak'ta, 9. evde ve tam üçgen. Şimdi bu kişi bu Satürn'ü bir şekilde ve 5. evi de aslan aksı kesmiş. Şimdi onu direkt Saturn çocukta zorlanma şöyle derseniz yaratıcılık işte yaratıcılık yeteneği kullanamıyor. Ama zorlayıcı etkilerim var. Ama böyle direkt bakarsanız yanlış yaparsınız. Mesela birisi benim 9. evdeydi Saturn. Astroloji işte yeni öğreniyor. Dedi ki bana sizin dedi 9. evde size çok zorluklar verir. İşte üniversitede yabancı dili öğrenirken zorlanırsınız. İşte falan fistan. Böyle anlattı. Çünkü haritamı genel olarak görmüyor. Bakmıyor. Sadece Saturn orada. Sadece bir yerde Satürn'e bakıp açılarına bakmazsanız bir şey anlamazsınız arkadaşlar. O haritayı genel görmeniz lazım. Evet, Saturn 9. evde zorluklar verir. Mesela işte üniversite konuları olabilir, yabancı diller, işte felsefe, bildiğiniz soyut şeyler, yüksek bilinç. Bu alanda zorlama verir deriz. Doğru. Ama benim yükselenim yay. Yani hayatımı kendimi gösterirken yay burcu yükselenim. Şimdi 9. ev konusu benim yükselenim olmuş. Kişiliğime oturmuş. Sürekli bilgiye meraklı bir insanım. Onun yönüsü Jupiter, yengeçte bilgiyle besleniyorum. Ve hayatım boyunca en iyi olduğum alan 9. ev konuları arkadaşlar. 9. ev konuları, yani hayatımda en çok ilgimi çeken 9. ev konuları. Ya da gizemli konular falan ama mesela hep bir şeyleri soyut bilgiyi de çok iyiyimdir. Mesela ikizler tarzı somut bilgilerde çok kötüyümdür. Yani YouTube kanalımla ilgili bile tüyoları benim ikizler burcu işte Zişan arkadaşımız var, ondan alıyorum. Mesela ben de <laughs> o konuda iyi değilim.
Ama bilgi, öğrenmek, araştırmak, yabancı diller, iki yabancı dil biliyorum. Ki Jupiter'i, Güneş'i 9. evde olup yabancı dilin yanından bile geçmeyen arkadaşlar var. O yüzden bir bilgiyi alırken arkadaşlar böyle direkt ezber, orada şöyle zorlanırsın değil. Haritayı bir göreceğiz. O harita ne anlatıyor? Ayrıca zaten bu alanda çok merak ettiğim için bildiğiniz Saturn sanki hayatımda hep bu alanda kendimi sürekli daha da öğrenmeliyim, daha da öğrenmeliyim, şunu da öğrenmeliyim, bunu da öğrenmeliyim. Bu alana kendimi veriyorum. Yani Satürn'ü aktive ediyorum arkadaşlar. Saturn bulunduğu evde o alanla çok yoğun çalışırsanız, emek verirseniz Saturn sizi ödüller ve Saturn ödülü maddi olur, onu söyleyeyim. Mesela benim Saturn transitte MC'den geçti. Genelde MC'den geçtiğinde sorunlar, aile, ebeveyn sorunları ya da kariyerde sorunlar denir. Ben müdürlüğe terfi ettim. Çünkü şirkette en çok çalışkan insan bendim. Bak yani Saturn beni ödüllendiriyor orada. Zaten bir de işte daha önce KPSS sınavı var. Bakın yine 9. ev bilgisi. Elde ettiğim bilgiler, kendim işletme mezunu, ekonomi, maliye, hukuk. Bu alanda elde ettiğim bilgiler beni destekledi. Direkt kariyerimde işte müdürlüğe terfi ettim. Terfi ettirdi. Saturn sizi eğer çalışırsanız ödüllendirir arkadaşlar. Bunu hiç unutmayacağız. Bir de arkadaşlar sizlere şunu anlatmak istiyorum. Yine haritamızda böyle görüyoruz Saturn ama orada açıları var mı? Saturn hangi evin yöneticisi? Mesela aksların yöneticisi o çok daha önemli bir anlama gelir. Ona dikkat ediniz. MC'nin yöneticisi ise bu baba figürü olabilir, aile ilgili ve kadersel anlamda bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Mesela onun sert açısı var. Mesela tanıdığım bir insan MC'si Kova, Saturn 3. evde, iletişim sektöründe çalışıyor. Ama Mars'ına kare. Anne ile ilgili sürekli sorunları var. Sürekli. Ve neden olduğunu çözemiyor. <laughs> Bakın hemen kendini gösteriyor. Orada Saturn Mars karesi ne demek? Bakın anlamı bu. Haritayı ruhunu okumanız lazım arkadaşlar. Herkes de Saturn Mars karesi aynı değil. Ben böyle okuyorum. Saturn Mars karesi ne demek? Hepiniz, ben de onu yaptım. Saturn Mars karesi işte bilmem bir şeyler yazıyor şu demek. Hayır. Haritadaki anlamları ne? Bunlara çok dikkat ediniz arkadaşlar. Ve Saturn transitleri arkadaşlar. Şimdi mesela Saturn transitlerinde bir zorlama, bir sıkıntı getirir mi? Getirir. Ama yine burada ezber bir bilgi yok. Mesela benim yükselenimden geçtiğinde işte Saturn birinci evimden geçerken arkadaşlar kan değerlerim düşmüştü. Demir değerlerim düşüktü. B12'm düşüktü. Hatta birileri bana benimle dalga geçmişti bir akrabalarım. İşte bu demir eksikliği kadın hastalığı. <laughs> Ama orada Saturn hani yükseleninden geçerken ve o senede sağlığıma çok dikkat ediyordum. Aşırı böyle sağlığımla ilgileniyordum. Sanki o zamanlar astrolojiden anlamıyorum. Yani kendimi oraya odaklamışım gibi yani. Çok fazla sağlık konularına dikkat etmiştim. Beni Saturn orada uyarıyor bakın.
Mesela ikinci evden geçerken herkesin en çok korktuğu biliyorum, herkesin en çok önemsediği ya para konularında sıkıntı yaşamak. Hepimizde bu var. Yani gerçi işin doğrusu bu. İkinci evde transitinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Saturn diyorum ki evet kısıtlanma ama Saturn çalışma karşılığı ödüllendirme. Şimdi ikinci ev bizim hani öz değerlerimiz. Nasıl paraya sahip olduğumuz değerler. Şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Saturn çalışmakla alakalı. Mesela siz belirli bir meslekte iyisinizdir ama kendinizi farklı meslek konularında da geliştirebilirsiniz. Veya yine örneğin bir yerde memursunuz mesela devlette, İngilizceniz yok. Mesela İngilizce öğrenirsiniz. Ekstra para kazanmak için orada daha yüksek maaş almak için bunu geliştirebilirsiniz. Daha fazla çalışmaya odaklanabilirsiniz o dönemde işinizle alakalı. O zaman Saturn sizi ödüllendirir. İkincisi arkadaşlar, Saturn'un transitinde herkesi ikinci evde aynı anlama gelmez. Orada bizim bakmamız gereken Saturn'un yapacağı açılar. Örneğin ikinci evinizden geçerken bir yerde Saturn Jüpiter'inize veya yükselen yöneticisi, diyelim ki Aslan yükselen yöneticisi üçgen açı yapmış. Çok destekleyici bir açı ve siz inanılmaz çalışıyorsunuz. Çok çalışkansınız. Böyle kendinizi işinizde çok geliştiriyorsunuz. İşte orada Saturn sizi ödüllendirir. Ama B kişisinde de varsayalım ki B kişisi yani hayatında çalışmaya çok gönül değil, emek vermeden hemen bir şey yapayım diyor. Bir çalışma yapmıyor ve Saturn ikinci evden geçerken de bir gezegene sert açı yapmış. Tabii o gezegen hangi evin yöneticisi ona da bakmak lazım. İşte orada Saturn sıkıntı yaratır arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. O yüzden haritalarda hemen ikinci evde Saturn var, ay parada kısıtlanacağım. Kesinlikle öyle düşünmeyiz arkadaşlar. Bu direkt çok böyle basit, çok yüzeysel bir düşünce. Herkes de o transit aynı etkiyi yapmaz. Yine bazen böyle örnek veriyorum. Mesela kişinin Jupiter 5. evinden geçiyor. Aşk hayatında canlılık bekliyor. Mesela astroloji yorumlarında haftalık, aylık biliyorsunuz yapılırken. O yüzden hiç bu tür yorumlar yapmıyorum. Çünkü temelde yanlış. Buna karşıyım. Yapanlara da saygı duyuyorum arkadaşlar. Çünkü bu doğru bir şey değil. Mesela Jupiter 5. evinden geçiyor. Aşk hayatında canlılık bekliyor. Dinliyor böyle. O aşkta, o şans Jupiter. Aşkta fırsatlar. Yürü. Ama orada Jupiter Uranüs'e kare yapmış veya Mars'a kare. Bırakın aşkta şansı, başına gelmeyen kalmıyor. Ki Jupiter sert açılarında hem şanslılık verir hem de zorlayıcı etki arttırır. Ve sonra da bakıyor kişi Bayağı bir küfür ediyor astrologlara. Bu ne kadar saçma bir şey. O yüzden diyorum arkadaşlar. Mesela benden yorum bekliyorsunuz. Haftalık, aylık yapar mısın? Olmaz, yapmam. Çünkü doğru değil. Doğru olmayan bir şey yapmam. Ben burada arkadaşlar bu YouTube kanalını açmamın sebebi bilgi paylaşmak. Doğru bilgiyi. Çünkü ben bunun için çok yoğun uğraşıyorum. Sizden hiçbir şey beklemiyorum. Sizden sadece beklediğim şu. Benim paylaştığım bilgileri siz de pratik edin. Bakın. Aa, bu bilgiyi paylaştı. Saturn bu demek. Hayır. Haritalarda siz de görün. Sizlere bu bilgileri, doğru bilgileri ücretsiz olarak aktarıyorum. Ücretsiz olarak aktarıyorum ve ben hani belki öğretim tekniğim çok iyi değildir. Ama bilgilerime güveniyorum arkadaşlar. Çünkü Saturn 9. evde, yükselenim yay, yönetici gezegenim Jupiter yengeçte olduğu için gerçekten bilgi konusunda kendime güveniyorum. Şimdi yine Saturn konusuna dönecek olursak arkadaşlar. Saturn konusunda en çok dikkat etmemiz gereken nokta bizim önemli gezegenler, bu aks yöneticilerine yapacağı sert açılar. O transitte ikinci evden geçmiş ve sert açılar çok fazla yok. Ondan çok tedirgin olmanıza gerek yok. Ama mutlaka bir yere bir açı yapar. Asıl orada dikkat etmemiz gereken o sert açılar arkadaşlar. Yani ikinci evden geçiyor, parasal olarak kısıtlandık, öldüm, bittim. Öyle bir şey yok. Yani o herkeste aynı etkiyi vermez. Saturn sizin özellikle yoğun olarak emek göstermeniz noktaları gösterir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani bu hayata gelmişsiniz, bu hayatta geliyorsunuz, yan gelip yatıyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki efendim ben bu kişi niye böyle? Ha, bazıları alengirli işlerle bir şeyler elde ediyor. Bakın hepimiz alengirli işlere girersek zengin olabiliriz. Ben de olabilirim. Ama bu yolu tercih etmiyorum. Bu size bağlı. Sadece kafanız zenginlikteyse evet o yollara girebilirsiniz. O sizin kendi sorununuz. Ama Saturn konusunda oturup hiçbir şey yapmayın. Hayatta zengin olmayı beklemeyiniz. Saturn size tamamen bunu anlatıyor arkadaşlar. O yüzden Saturn transitlerinden korkmayınız. Burada doğru kullanırsanız Saturn transitleri tam tersi size de inanılmaz ödüller verir. Bunu samimiyetle söylüyorum. Sadece Satürn'ün şu sert açıları tehlikelidir. Karşıt açıları çok kötüdür. Onu söyleyeyim. Bu konuda sadece dikkat ediniz ki ben de karşıt açılarında sürekli dikkat ediyorum. Yine benim Saturn ay karşıt açım olacak. Zaten olmuştu. Annemi sürekli hastanelere götürüyorum. Bakın dikkat edin, biliyor. Yani o orada bir sıkıntı doğabilir. Hastalık bir durum olabilir. Şimdi yine Saturn ay karşıt açısını yaşayacağım. Yine bu aralar işte annem zaten ondan dolayı geldim yani şu videoları annemin sağlığıyla ilgilenirken sizleri de bunlara hazırlıyorum arkadaşlar.
Satürn'ün yani transitlerinde hemen genel bir algıya kapılıp burada kısıtlanacağım demek yerine zorlanma yaşayabilirsiniz ama emek vermeniz lazım. O alana odaklanmanız gerekiyor. O zaman Satürn'ün ödülünü de alırsınız arkadaşlar. Bu yüzden Satürn'ü hani bir tarafta evet ürkütücü bir gezegen arkadaşlar, kabul etmek lazım. Saturn böyle cicili bicili bir şey değil, gezegen değil. Dikkat etmesi lazım. Ama şunu da unutmayın. Mesela benim haritamda Jupiter IC yöneticisi, Jupiter'in sert açılarında da şeyler oldu. Çünkü ben mesela amcamı kaybettim. Ay'a karşı IC yöneticimi Jupiter. Jupiter'in de sert açıları böyle çok güzel açılar değil yani. O yüzden sert açı. Ama mesela Venüs'ün sert açısı belki o kadar sıkıntı yaratmayabilir örneğin, ama Venüs IC yöneticisidir. Ona dikkat etmek lazım. Progresyonda mesela Venüs Progres IC yöneticisi. Venüs Satürn'e kare yapmış. Bak ona dikkat edeceksiniz. Bunun gibi arkadaşlar veya Satürn'e karşı. Bunun gibi haritaları çok yönlü düşünün. Gezegenleri genel yapısını bilin ama onların hangi evlerin yöneticisi olduğunu bilin. Transitlerde de dediğim gibi Saturn evet bir zorlama getirir ama yandım bittim öldüm değil. Sadece sizin emek vermeniz gereken, çaba vermeniz gereken yerleri gösterir. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.